Kendimi bildim bileli oyunculuk yapmak istiyordum diyorsunuz ve çocukluğunuzda bazı zamanlar iki saat kendinizi ağlarken buluyormuşsunuz.
Evet. Evet, doğru. <laughs> Bunu şey bir röportajdan evet.
Evet.
E, evet, yani e, nasıl bir şeyse o bilmiyorum. İki saat boyunca nedensiz ağlamak, e, iki saat boyunca konuşmak kendi kendine. E, o içten gelen bir şey. Herhalde öyle olduğunu düşünüyorum. Bana mesela annem artık çaresiz kalırdı. Neden yapıyorsun Gamze böyle? Siz anlayamazsınız derdim. Hakikaten anlatmak çok zor. O içeride var ve çıkması lazım. Ee, sanat çok kurtarıcı bu manada ve çocuk olmak da çok kusman lazım
İşte evet. Kusman lazım o içindekini.
Tabii.
onu yani. O yoksa hastalanırsın.
Birikiyor. Aynen öyle.
Evet, e, çok güzel bir şekilde çocuk oyun oynamayı bildiği için homo ludens oynayan insan bir yol buluyorsunuz kendinize ve e, oynayarak onu çıkartıyorsunuz. Hem bir iyi olma hali sağlıyor hem de sizi sanata götüren yer oluyor.
Peki ilk ne zaman keşfettiniz bunu?
Ben hiç tarih bile yok. Herhalde en ilk bilinçlendiğim andan itibaren ben biliyordum oyuncu olacağım.